Evet arkadaşlar, yine şelaleye geldik. Ya bu şelaleden vazgeçemiyoruz. Şanlıurfa Adıyaman yolu üzerinde. Adıyaman e, köprüsünü geçin hemen sağa doğru kıvrıl. Bir buçuk kilometre ötede şelale var arkadaşlar. Ya gelin daha artık, niye gelmiyorsunuz buraya anlamadım ya. Ben de video çekmekten bıktım. Buranın güzelliği suyun içinden kaynağına kadar aksiyon dolu yürüyüş yapılıyor. Şimdi beraberce yine bir yürüyüş yapalım. Aksiyon dolu, hareket dolu yürüyüş yapalım. Evet, şelalenin içinde gördüğünüz gibi çocuklar da yüzüyor. Ya mükemmel bir manzara arkadaşlar. Bakın çocukların için yüzme alanları da var. Şöyle bu şekilde suyun içinden kaynağına kadar yürüme imkanınız var. Bakın şems, yani bir sandalye bile koy, koymuş insanlar. Oh vallahi keyif buna denir. Evet, şelalenin içinden aksiyon dolu bir yürüyüş. Bu yürüyüşü Urfa Dağcılık ve Doğa Spor Kulübü ile birlikte yapıyoruz. Gördüğünüz gibi suyun içinden kaynağına doğru bir yürüyüş. Evet, suyun sesini duyuyorsunuz. Şair öyle demiyor mu? İnsan bu. Su misali kıvrım kıvrım akar ya. Bir yanda akan benim, öbür yanda Sakarya. Evet, görüyorsunuz engeller çıktığı zaman engelleri de bu şekilde tırmanarak aşıyorsunuz. Evet, görüyorsunuz yukarıdan aşağı su akıyor. Evet, bir yandan arkadaşlar tırmanmaya çalışıyor. Macera, aksiyon burada arkadaşlar. Evet, macerayı sevenler, aksiyonu sevenler, adrenalini yükseltmek isteyenler Atatürk Baraj Gölü kenarındaki şelalenin içinde yürümeye gelsinler. Evet, zorlu kulvarlar var. Görüyorsunuz. Ama çok zevkli bir duygu. Tatmayan bilmez.
Evet, görüyorsunuz bayan arkadaşlarımız da süper tırmanıyor. Evet, ekibimizin bazıları şu anda fotoğraf çekimiyle e, me- meşgul. Evet, görüyorsunuz. Bir bölümü tırmanışa devam ediyor. Evet. Şu anda Çiğdem ile Gülsüm tırmanmaya çalışıyorlar. Yaparsınız, size güveniyoruz. Bir aksiyon, bir hareket, bir eylem. Atatürk Baraj Şelalesi. Evet. Urfa Dağcılık Spor Kulübü'nün bu etkinliği mükemmel. Bravo Melike. Bence dönelim mi?
Şurayı çektim.
Yani böyle gözünüz korkmasın yani. İnanın böyle
Hocam inmesi de var. Zaman.
inmesi, evet, inmesi daha kolay. Bugünlük bu kadar yeter. Siz kendiniz geldiğiniz zaman.
Bence tam burada. Şey de alayım mı? Yok yok yok. Şey yapmıyorum. Şey yapma.
Ee, Mehmet bu kadar yeter mi? Tamam, yeter. Ee, o zaman şimdi ben birinize tele- telefonumu vereyim. Hiçbir şey yapmayacak. Sadece beni görecek. Melike. Dur oraya geçeyim. Hocam bir dakika şöyle özür diliyorum. Sana vereceğim, sen beni çek.